Merhabalar. Hepinizi muhabbetlerimle selamlıyorum. Bu videomda sizlere Hazreti Peygamber'in ebter olduğu veya olmadığına dair bir takım iddialar var. Bu iddialara dair düşüncelerimi aktaracağım. Malumunuz Peygamberimizin iki erkek çocuğunun Mekke'de, yani Hazreti Hatice'den iki erkek çocuğunun doğduğu ama erken yaşta öldüğü, keza e, dört tane de kızının olduğu biliniyor. Medine'ye geldikten sonra bir de Mariye adlı eşinden İbrahim adında bir çocuğu daha var. Bu da e, ölüyor. Bu bilgiler bütün İslam tarihi kaynaklarında mevcut olan bilgiler ve çapraz okuma ile bunların e, doğruluğunu, yanlışlığını tespit edebilirsiniz. Aslında Peygamberimizin çocuklarıyla ilgili bir video çektim ben. Özellikle de Abdullah adlı oğluyla ilgili bazı e, farklı bilgilerin olduğunu, geleneksel kabullerde Peygamberimizin bu oğlunun peygamberlikten sonra doğduğu iddiaların, bulun, iddialarının bulunduğunu, ancak benim tespitlerime göre aslında onun da Risaletten önce doğduğunu, hatta Kasım'ın peşinden doğma ihtimalinin biraz daha yüksek olduğunu belirtmiştim. Dolayısıyla da bu videoda öncelikle Peygamberimizin çocuklarıyla ilgili bir konuya değinmeyi gerekli görmüyorum veya tekrar etmek istemiyorum aynı bilgileri. Sadece ebter olduğu iddiaları e, ve bu iddiaların ne derece içinin boş olduğunu anlatmaya e, çalışmak için veya anlatmak için bu videoyu çekme gereği duydum. Sebebi de şu, bazı sosyal medya çevrelerinde bir takım e, odaklarda Peygamberimizin ebter olduğu gibi bir takım iddialar dillendiriliyor ve bu iddialar karşılık da buluyor işin garip tarafı. İşin uzmanı e, olmayı bırakın, iki Arapça kelimeyi konuşamayan insanlar veya e, işte bir Arapça kelimenin okunuşunu beceremeyen insanlar kalkıyorlar Hazreti Peygamber'in e, hayatıyla ilgili son derecede ciddi, yani yenilir yutulur cinsten bir iddia da değil. Yani bunu bugüne kadar kimse görmemiş, hiçbir İslam tarihçisi görmemiş, bu kadar siyerci görmemiş de siz nereden edindiniz bu bilgiyi? Varsa böyle bir şey, böyle bir bilgi ve biz de paylaşalım. Ee, yani az buçuk beni tanıyan bilir. Siyerle iştigal eden birisiyim ki belki biraz iddialı olacak ama kendimi merkeze koymak için söylemiyorum. Benim kadar siyer konusunda çalışan yoktur, siyerle ilgilenen yoktur. E ben böyle bir şeye rastlamadım. Varsa böyle bir bilgi yani bize de sunun, kaynaklarını görelim ve biz de ona göre e, kararımızı verelim. Yani bir bilginin kaynakta mutlaka yer alması onun mutlak doğru olduğu anlamına gelmez ama Çapraz okumayla bir takım e, bilgileri teyit edebilirsiniz, test edebilirsiniz. Bu açıdan baktığımız zaman Peygamberimizle ilgili ebterlik meselesi nedir? Özellikle de Kevser suresi ile ilişkilendiriliyor. Kevser suresinin indiği nüzül konjonktürüne bakarsanız tam da Medine'nin o sıkıntılı tebliğin aleni olarak başladığı dönemde müşriklerin Hazreti Peygamber'i eleştiren bir tutumları vardır. Bu eleştirel tutum üzerine de Kur'an onları onlara cevap veriyor ve bir anlamda da Hazreti Peygamber'i destekliyor. Ona manevi anlamda destek veriyor. Tıpkı Duha suresinde olduğu gibi, tıpkı şeyde İnşirah suresinde olduğu gibi veya değişik ayetlerde de biz bu Kur'an'ı sana sıkıntı çekesiniz diye, çekesin diye göndermedik gibi, sen onları üzerine zorba zorlayıcı değilsin gibi, sen sadece anlat geç veya lekum dinukum veliye din de tarzında peygambere bir takım uyarılar vardır. Bu da e, bu bağlamda e, Hazreti Peygamber'e karşı yöneltilen eleştiriler, tahrikler, tazikler, taz, e, böyle tazif edici türdeki e, bir takım saldırı içeren e, söylemlere karşı Hazreti Peygamber'i bir anlamda e, de, manevi yönden desteklemeye yönelik mesajdır. Ayette anlatılan mesele nedir? Müşrikler şunu söylüyorlardı. Şu yani Allah bu adamı mı peygamber seçecek? Yani böyle bir şey olabilir mi? Bunların itirazının özünde şu vardı sevgili dostlarım. Hazreti Peygamber'in ailesi, daha önceden de böyle bir video çektim biliyorsunuz. Geleneksel yorumlarda iddia edildiği gibi öyle çok güçlü bir e, kabile değildir Haşimiler. Yani sadece Ebu şeyin Abdülmuttalib'in soyundan geldiklerini söylemiştim. Diğer kardeş kabileler çok daha kaba, kalabalıktır. Benu Nevfel gibi, Benu Abdüşşems gibi ki Emevilerin atasıdır. E, keza e, diğer kabile olan Benu Muttalip gibi. Ama Benu Haşim de bu dört kabiledir bunlar. Kardeştiler. Benu Haşim bunların en zayıf olanı. Peygamber de bu halkadan gelir ve Abdülmuttalib'in soyundan gelir. Müşrikler ne diyordu? Senin kadar kabilesi e, az, zayıf olan birisi aramızdan böyle bir şey ortaya, böyle bir iddiayla ortaya çıkmadı. Bugüne kadar gelmedi. Allah seni niye peygamber olarak göndersin ki? Sen yani görevlendirsin ki? Sen de kimsin? Allah bula bula seni mi buldu? Üstelik senin erkek çocuğun bile yok. Çünkü Araplarda soy, sop önemli olduğu gibi erkek çocuğunun fazlalığı da en önemli geçer akçedir. Bu bağlamda baktığınız zaman Hazreti Peygamber'in kabilesi ne güçlüdür ne de mal bakımından öyle zannedildiği kadar çok zengindir. Fakirdi, e, yani amcasının zamanında. Ondan sonra orta halli bir tüccardır. E, Hatice ile evlenmiştir. Biraz da maddi imkanları artmıştır ama öyle çok zengin, Mekke'nin elitleri arasındaki zenginler arasında değildir. Hele hele çocuğu da yoktur. O nedenle de o dönemin geçer akçesine göre muteber bir adam olarak görmüyorlar müşrikler onu ve bu yüzden de Allah bula bula seni mi buldu? Senin gibi işte zayıf birisini niye Allah peygamber göndersin ki?
Allah bir insanı muhatap almaz. Alsa alsa bizim gibi itibarlı insanlar varken seni hiç almaz. Üstelik senin erkek çocuğun bile yok tarzında Hazreti Peygamber'i eleştirirlerdi, tazif ederlerdi, onu küçük görürlerdi ve bu bağlamda e, soyunun kesik olduğunu söylerlerdi. Yani erkek çocuk üzerinden soyu devam ettiğini düşündükleri için Araplar veya değer yargıları böyle olduğu için, bugün bile Anadolu'da öyle değil mi? Genelde erkek egemen toplumdur ve erkek üzerinden soyun devam ettiği telakkisi vardır ve mutlaka aileler bir şekilde erkek çocuğunun olmasını ister. Sanki kız çocuğu e, soy olmuyormuş gibi. O dönemde de aynı, Arap toplumunda da bu var. Yani bir anlamda cahiliye örfü hale devam ediyor. Dolayısıyla da e, yani erkek çocukları yaşamadığı için Hazreti Muhammed'i bu yönde eleştirmişlerdir. Yani senin erkek çocuğun bile yok, e, soyun devam etmeyecek, Allah seni peygamber gönderecek, böyle iş mi olur falan diye eleştiridir bu. Bu eleştiriden hareketle, evet böyle bir eleştiri var ama Kur'an da buna cevap veriyor. Asıl soyu kesik olanlar bunlardır. İşte sana Kevser'i verdik vesaire. Peygamberimizi bu anlamda destekliyor. İşte bu e, tahrik ve tazifler üzerine de zaten Hazreti Peygamber Zeyd bin e, Sa, e, Harise'yi ki e, adı Zeyd bin Harise olmasına rağmen Zeyd bin Muhammed olmuştur. Zeyd'i evlat edinmiştir. Hazreti Ali'yi yanına almıştır ve o geleneğe göre ev, erkek evlat özlemini veya eksikliğini bu yolla gidermiş olacaktır. Mesele bundan ibarettir. Dolayısıyla da Hazreti Peygamber kesinlikle ebter değildir. E, bu e, ifadeyi kullanmalarının sebebi Peygamberimizin erkek çocuğunun yaşamamasından dolayı dile getirilmiş bir iddiadır. Nitekim Medine'de de e, geldiğimiz zaman e, Yahudiler aynı değer yargılarını onlar da savunurlardı. Yahudiler böyle bir iddiada bulunmamışlardır. Bu sadece Mekke'de e, müşriklerin dile getirdiği bir iddiadır ve burada da Hazreti Peygamber'i kendi değer yargılarının kodları üzerinden eleştirmeye yönelik bir muhteva söz konusudur. Yoksa bu gerçekte bunun çocuğunun olmadığı anlamına gelmiyor. Bugün bir, bir kısım insanların zannettiği gibi. O nedenle de Peygamber ebterdi gibi içi boş, lakayt, böyle gevezelik türündeki iddiaların, inanın alanın uzmanı e, birisi olarak söylüyorum, zinhar uzaktan yakından kaynaklarla, reel e, gerçeklerle hiçbir alakası yoktur. E, belirttiğim gibi siyerciyim, bunca İslam tarihi kaynağı taradım, tarıyorum, hala uğraşıyorum, hala didiniyorum. Ben bugüne kadar bu meseleyi özellikle de irdelemiş birisi olarak bulamadım. Böyle bir bilgi, böyle bir ima ya hiç rastlayamadım. Varsa siz bulun, siz bana yardımcı olun. Ben bunları sizden çok daha etkili bir şekilde dillendiririm. Bu konuda da hiçbir şeyim yok, yani rezervim yok.
Dolayısıyla da Peygamberimizin kız, e, şey e, kızlarının, e, efendim Fatıma haricindeki kızlarının e, baldızının kızı olduğuna dair Allah aşkına siz nereden buldunuz bu bilgiyi? Neye göre e, böyle bir kanaate vardınız? Önce bunu belirtmeniz gerekir. Hani dedik ya, tarih bilgiyle konuşur. Bizi konuşturan tarihi verilerdir, tarihi kayıtlardır. Bir tane küçük bir kayıt olsa bile önemlidir. Onu çapraz okumayla bir sonuca gidersiniz, bulursunuz. Örnek, Peygamberimizin mesela evlendikten sonra yirmi beş ile otuz beş yaşları arasında hiçbir şey, bir bilgi gelmez. Ama onun çocuklarının yaşları üzerinden geriye dönük okuma yaptığınız zaman o dönemde çocuklarının doğduğunu anlarsınız. Yani bu tarz çapraz okumalarla bir takım e, bilgileri elde edebilirsiniz ve bunları teyit ederek e, bir e, şeye dönüştürebilirsiniz, bir kurguya ve bu bilimsel bir e, tespit olarak sunulabilir. Böyle bir şey var da biz mi göremedik? Lütfen eğer varsa e, ortaya koyun, görelim. Afaki olmaz. Efendim benim kanaatime göre böyle. Bu iş böyle yürümez. Bir e, isim kullanmıyorum, dikkat edin ama e, kusura bakmayın, bunu da kullanacağım. Bir böyle şarlatan çıkmış, özür diliyorum bu kelime için. Bir şarlatan çıkmış, bir de üstelik de şey adına bilimsel tespitler yapıyormuş Hazret Beyefendi. Efendim peygamber ebtermiş ama bir Fatıma diye sadece bir kızı varmış. Niçin? Tespite bakınız şimdi, bilimsel tespit. E, Fatıma ile ilgili çok fazla bilgi geliyormuş. Şu kadarcık, yani mercimek kadar beyin olsa insanda bu kadar böyle uçuk bir iddiada bulunmaz. Neden mi hocam? Şimdi tarih bilgisinin eksikliği tam da burada zaten kendini tezahür ettiriyor. Efendim, Hazreti Fatıma ile ilgili bilgilerin büyük bir kısmı Şia'nın Ehl-i Beyt teziyle birlikte ortaya atılan, abartılan, kabartılan ve köpürtülen rivayetlerdir de o yüzden. Bunun arkasında bu var. Ve özellikle de Ebu Bekir'den e, işte e, miras istemesi ve bu konuda aktif olarak ortaya çıkması üzerine bu haberler olabildiğince köpürtülmüştür. Başka bir örnek vereyim. Niçin Fatıma'nın Mekke dönemiyle ilgili e, Fatıma'nın hayatına, hikaye, e, tarihçe hayatına dair bilgi yoktur? Çünkü orada e, henüz daha gündemde değildir ama Medine'ye geldikten sonra bu Şia'nın e, daha sonra yaşanan siyasi olaylar nedeniyle Ali ve özellikle de daha sonra Fatıma ismini de buna ekleyip öne çıkarmalarından dolayı yapılan bir tezvirattır. Bunların çoğu bu bağlamda ortaya girmiş, şey ortaya atılmış iddialardır ve çoğu da içi boş kurgulardır zaten.
Şimdi siz bu detayı göremiyorsunuz. Efendim Fatıma ile ilgili çok bilgi geliyor. Bak diğerleriyle ilgili bilgi gelmiyor. Çünkü onlar peygamberin kızı değilmiş. <laughs> Yok ya. Ya nerede gördünüz? Ben size söyle bir tane bakınız bir tane e, klasik kaynaklardan bir tane bu konuyla ilgili bir ima bulun. Hadi bakalım e, buyurun diyeceğim. Yani iddia, müddei iddiasını ispatlamakla yükümlüdür. Ben diyorum ki bu dört kızı ve ona nispet edilen çocukları onun çocuğudur. Bununla ilgili bütün rivayetler müttefiktir ve bunları çapraz okumayla da doğrulayabilirsiniz. Abdullah'ın, bakınız bunu tespit ettiğimi söylüyorum. Abdullah peygamberlikten sonra doğmuş denir aslında bana göre. Bu da bana göre diyorum bakınız. Peygamberlikten öncedir bu da. İsmiyle ilgili bir takım spekülasyonlar da vardır. O videoyu merak edenler bakarlar. Ama kızlarının peygambere Hazreti Muhammed'e ait olmadığını veya kızlarından sadece Fatıma'nın ona ait olduğunu gösteren bir rivayet bulun, ortaya koyun, çıkarın. Biz de diyelim ki helal olsun adamlara, bakınız biz, bizim göremediğimizi görmüşler. O yüzden de e, kafa bulandırmaya, mide bulandırmaya veya kafaları karıştırmaya ge- gerek yok. Ha söyleyin ki kardeşim dürüst olun. Biz aslında farklı bir şey bulamadığımız için veya siyerle ilgili bir bilgimiz olmadığı için işte böyle abuk subuk şeylerle kendimizi e, ismimizden söz ettirmeye çalışıyoruz. Kendimizi göstermek istiyoruz deyin. Daha etik olur, daha doğru olur. Ama kalkıp da Hazreti Muhammed'in kızlarının onun e, çocukları olmadığını söylemek için herhalde e, hani elinizde bir belge olması lazım veya da ahlak konusunda sorununuz olması gerekiyor. Veya da yani cehaletimden söylüyorum diye bunu da belirtirseniz o zaman yine sıyırırsınız ama başka türlü bu işin arka planını doldurabilme şansınız yoktur. E, Peygamberimizin kızı Zeynep'in e, hayat hikayesi bellidir. Ondan doğan çocuk bellidir. Ondan doğan çocukla Ali evleniyor. Bu evlilikle ilgili bütün detaylar ortadadır. Ebul As'ın kim olduğu bellidir. Diğer yandan e, Rukiye Osman'la evleniyor. Ondan bir çocuğu oluyor, ölüyor. Peşinden Ümmü Gülsüm'le evleniyor. Ümmü Gülsüm'ün çocuğu olmuyor. Bunların hepsi de zaten yirmi sekiz otuz yaşlarında ölen çocuklardır. Yani peygamberin çocukları öyle uzun süreli yaşamamışlardır. Bir Ebu Bekir'in kızı Esma gibi seksen doksan sene hatta yüz sene yaşanmış birisi değil ki çok fazla bilgi gelsin. Ha Fatıma ile ilgili neden fazla bilgi geldi onu da söyledim size. Aslında onunla ilgili de bilgi kırıntıları daha sınırlıdır ama özellikle Hazreti Ali figürü, Fatıma figürü ön plana çıkarıldığı için ve onların o, o ikisinin evliliği, Peygamberimizin onları işte e, evlenip yuva kurmalarını sağlamalı, sağlaması ve bu bağlamdaki evliliğe dair bir takım detaylar ve akabindeki işte Peygamberimizden sonra da e, Hasan Hüseyin'in e, vasıtasıyla soyunun devam etmesi nedeniyle Şia bu haberleri olabildiğince abartmıştır. Fatıma figürünü olabildiğince ön plana çıkarmıştır ki yani, yani romantik yorumlar gırla gider. Bu bununla alakalı bir şeydir, başka bir şey değildir. O yüzden de Peygamberimizin ebter olduğunu e, iddia edenlerin e, iddialarının hiçbir temeli yoktur. Kesinlikle ve kesinlikle doğru değildir. Hocam çok mu önemli? Aslında önemli de değil. Yani ben dedim ya, bunu zaten video çekmeyi bile gerekli görmemiştim. Çünkü ortada yani ciddiye alınabilecek bir eleştiri yoktur. Mesela bazıları bana yazarlar işte özelden. Yani e, şu konuyu niye böyle bakmıyorsun falan, ciddiye almıyorum. Yani soru eğer ciddiyse dikkate alırım. Yani benim işim başımdan aşmış zaten. Bu meseleyi de hiçbir zaman ciddiye almadım. Fakat ortada bir kafa karışıklığının olduğuna dair özellikle bazı kesimlerde bu mesele sanki gizleniyormuş, köpürtülüyormuş, şey saklanıyormuş da birileri de bunu açığa çıkarmak, çıkarmış gibi kendilerini böyle merkezileştirmelerinden dolayı bir, bir sıkıntının olduğunu görünce böyle bir video çekmeye karar verdim. Dediğim gibi bunların hiçbirisi doğru değil. Hiçbir klasik değil. Sonraki dönem kaynaklarda da böyle bir bilgi yoktur zaten. Bu, bu ne zaman üretilmiş? Bu son dönemlerde işte birileri herhalde farklı bir şey söylemek için ortaya atmıştır diye tahmin ediyorum. Yoksa bunları klasik kaynaklardan doğrulayabilmek veya böyle bir e, yorumu e, ima bir yollu bile olsa e, kaynaklardan destekleyebilmek mümkün değildir. Kaynaklarımız ortadadır. Bakınız şunun bir kez daha söyleyeyim. Evet, kaynaklarımızda var olsa bile bunun mutlaka doğru olduğu anlamı çıkmaz. O zaman bu bilgiyi test etmeniz gerekir. Ama bu bilgiyi test etmeyi bırakınız, böyle bir şey yok zaten ortada. Ve bütün farklı farklı kanallardan gelen rivayetleri birleştirdiğiniz zaman ortaya bir kare çıkıyor ve o karede eksik halkaları tamamlıyorsunuz ve bir bütün oluşuyor. Ama Allah aşkına bu sözü edilen iddiayı destekleyecek elimizde hiçbir veri yok. Hiçbir veri yokken efendim bana göre Peygamber Hazreti Muhammed Ebter'miş. E ne diyelim şimdi buna biz hocam? Ağzı olan konuşuyor <laughs> misali. O yüzden e, bu tarz e, iddialara veya söylemlere, yorumlara e, itibar edilecek hiçbir, hiç mi hiç e, bir e, ciddiyet yoktur. Boşuna zaman kaybıdır. E, o nedenle benim bu konudaki kanaatim nettir. E, müdellel bir şekilde kitapta da zaten bunların çocuklarının e, hayatına dair referansları bütünüyle e, vermişim. Bugünlerde çıkacaktır. E, oradan da merak eden okur, detayını görür. O yüzden bu tür spekülasyonlara prim vermemek gerekiyor. Bizim bunlar değil, Peygamberimizin öğretisini anlamaya yönelik eksiğimiz vardır. Biz öncelikle bunu tamamlamakla mükellefiz diye söylüyorum ve burada bu videoyu bitirmiş oluyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.